Her zaman buradasın.
Şükür.
Ben gaz vermiyorum. Samimi söylüyorum.
Estağfurullah.
Allah var yukarıda.
İnşallah. Bu önemli. Önemli olan burada olabilmek.
Her şey yolunda.
Yolunda çok şükür.
Desteklerim size inşallah.
İnşallah. Sizin destekleriniz olur inşallah. Allah işler versin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız arkadaşlar?
Çok şükür.
İyi.
Devam yola.
Devam.
Aynen.
Destek devam.
Aynen.
Bereketli kazançlar diliyorum.
Tamam başkanım.
Allah'ın izniyle hep beraberiz.
İnşallah.
Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen yeni sanayi sitesinde esnaf ziyaretlerine devam ediyor.
Hoş bulduk. Allah işler versin. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür başkanım.
Rabbim yardımcımız, yardımcımız olsun.
Vatanımızın, milletin.
Amin. Amin. Bereketli kazançlar diliyorum. Allah işler versin inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. İnşallah Başarırız.
Allah işler versin. Başaracağız Allah'ın izniyle.
Hayırlısı.
Valla sizler bizim yanımızda olduğunuz zaman hiçbir engel yok.
İnşallah.
Başaracağız Allah'ın izniyle.
Esnafı tek tek ziyaret eden Başkan Başdeğirmen, bereketli kazançlar dileklerini iletti. Esnaf Başkan Başdeğirmen'e tam destek verdi.
Nasılsınız arkadaşlar? Allah ikna versin. Bereketli kazançlar diliyoruz. İyi çalışmalar.
Sağ olun başkanım.
Kolaylıklar.
Destekliyoruz başkanım.
İnşallah hep beraber güzel şeyler yapalım, olur mu?
İnşallah başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah işler versin.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Ustam.
İyi çalışmalar olsun. Allah yolumuzu açık.
Kalemi kulağa taktın mı bu iş bitti. Evet. Çıraklıktan mı geldin?
Evet.
Allah kolaylık versin inşallah.
Gönüller bir abi her zaman.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun.
Yo, başkanım.
Bereketli kazançlar diliyorum.
Gereken neyse yapacağız Allah'ın izniyle.
Yapacağız.
Tamam inşallah.
Yapacağız inşallah.
Sözümüzün arkasında.
Amin, amin.
Ne gerekiyorsa olacak.
Başaracağız. Selamünaleyküm. Allah işler versin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi hayırlı olsun.
Amin. Allah razı olsun. Hepimiz için hayırlı olur inşallah. Rabbim yardımcımız olsun.
Hep yanınızdayız başkanım.
İnşallah.
Hep yanınızda ol, yanınızda olmaya devam
Devam edeceğiz inşallah. Allah razı olsun.
Valla gönlüm hep sende.
Allah'ın izniyle hep beraberiz.
Biz sizi destekliyoruz zaten.
İnşallah.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Benim, benim durumum biliyorsunuz. Ben o zaman Bodrum'daydım. Vallahi özellikle söyledim. Ve gerçekten de öyle oldu yani.
Evet, bu sene de öyle olacak Allah'ın izniyle. Yani.
Çok şükür inşallah sizlerin sayesinde hani güzel işler yapacağız.
Tabii ki başkanım.
İnşallah. İnşallah.
Rabbim yardımcımız olsun.
Yani şu, şu tra- trafik konusu bile var ya başlı başına.
Yani Allah razı olsun. Çok geldik sizin yanınıza.
Çok şükür, çok şükür.
Toplantılarınıza da geldik Allah'ın izniyle.
Bundan sonraki çalışmalarımızda daha da hep beraber daha güzel şeyler yapacağız.
Ondan İnşallah. Ondan bizim şüphemiz yok zaten.
Şu trafik sorunu bile başlı başına çözdünüz ya.
Allah
Allah razı olsun.
Sizin de en güzel olayınız halkı dinlemeniz. Vatandaşla sohbet edip onların derdini dinlemeniz.
Evet. Başkanım teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sizi Sağ olun.
Bereketli kazançlar diliyorum. Rabbim yardımcım olsun.
Başkanım.
Oo.
Tebrikler inşallah.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi mi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Allah Allah.
İnşallah desteklerinden yeniden görev alacağım.
Ben patronumudum bu zamanlar. Şimdi başkanımız.
Allah razı olsun senden.
Çok, seviyoruz başkanım.
Çok Çok şükür inşallah Rabbim beraber hizmet etmeyi nasip etsin yeniden bir daha.
Çok da memnunuz sizden yani. Yaptığınız işlerden dolayı. Görüyoruz yani biz.
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler, ne yapalım?
Başkanım.
Adın ne senin?
Dokan Efecan.
Oo.
Babana söyle seni maça götürsün, tamam mı? Oy var mı bu dönem? Oy var mı?
Benim var.
Maşallah. İyi. Allah kolaylık versin. Siftah kimden?
Sizden başkanım inşallah.
İnşallah. Rabbim yardımcımız olsun inşallah.
Amin inşallah başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Allah işler versin. Her zaman beraberiz.
Her zaman.
Sonuna kadar devam Allah'ın izniyle.
Başkanım.
Biz birbirimizi bırakmayız.
Aynen başkanım.
İnşallah.
Ben aşağıdaki senin yanında da çalıştığımdan beri.
O günden beri beraberiz.
Beraberiz başkanım.
İnşallah.
Sefalar getirdiniz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Amin.
Allah utandırmasın efendim.
Amin, amin. Rabbim yardımcımız olsun hepimize de.
Çok seviniyoruz.
Sağ olun.
Allah selamet versin inşallah.
İnşallah.
Her şey gönlünüzce olsun.
Hep beraber inşallah güzel şeyler yapalım. Evet.
Biz beraberiz.
Beraberiz inşallah. Çok şükür.
Ziyaretler esnasında bir esnaf Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Günaydın'ın Halkbank Şubesi'nin arka tarafında bulunan ve farklı bir noktadaki park alanlarının Isparta Belediyesi tarafından satıldığı yönünde bir iddiada bulunduğunu söyledi. Bu iddiayı Başkan Başdeğirmen'e sordu. Bu iddiaların asılsız olduğunu vurgulayan Başkan Başdeğirmen, esnafla birlikte cep telefonu üzerinden parsel sorgulama yaparak satıldı denilen yerlerin durumunu kontrol etti.
Bizim parkı satıldı denildi başkan tarafından da.
Hangi park?
Karşı Şurası.
Şurası.
Parkları satıldığını söylediler.
Geçen de geldiğinde.
Aynen. Bize soracağız, sorarız dedik, sorun dedi özellikle.
Yani
Burayı mı satmışız?
bütün Bütün parkları, buradaki parklar.
Öyle söyledi. evet.
Burayı, şu aşağıya.
Evet, aşağıları bütün parkları satmışsınız. Yani belediye satmış öyle diyor.
Vallahi buna cevap bile verilmez ya. Bu bu çok ayıp bir şey ya.
Burada yarım saat falan konuşuldu yani muhabbet.
He.
Ondan dolayı.
İnandınız mı?
İnanmadım ama işte öyle.
İnanılır mı böyle bir şey?
Başkanım mümkün değil ya.
Ya arkadaş bunu satıldı diyebilen insan.
Yani buraya özellikle buraya biz şaşırdık yani. Biz yani ne güzel oturuyoruz şurada hatta.
Bunu alanda buralardadır. Neredeyse bir sormadınız mı bunu kim aldı diye?
Öyle başkanım öyle diyor.
Yani.
Sattı burayı diyor. Bilendin mi?
Dükkanlarda satmış mıyız?
Ya ya. Parkları satmıyor başkanım. Bak.
Bak bakayım abi buraya bir.
Başkanım top parsel sorgulamayı açtım şu anda.
Kayıt bulunamadı diyor burada, arsa çıkmıyor başkan.
Ha şurası bizim başkanım.
Şurası.
Orada kayıt bulunamadı diyor.
Kayıt bulunamadı.
Yani şey pars...
Bak kayıt bulunamadı ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Tapusu yok.
Tapusuz da evet. Evet.
Sen aldığın arsanın tapusunu ister misin?
Muhakkak tabii. Yani
E, veremedim tapuyu ben sana nasıl satarım?
Öyle diyor başkanım.
Bak kayıt bulunamadı diyor bak.
Şuraya da bakarsak.
Şurayı da aynı aşağısı. Ha, burası söylemiştik ikisini. Burası da şu aşağı köşe.
Bu da kayıt bulunamadı diyor. Bakın okuyabiliyor musunuz?
Evet,
evet okudum.
Bak kayıt bulunamadı bak şurası. Bak Bastım.
evet.
Bu
başkanım hem burayı diyor hem burayı diyor. Burası şura, şura bizim şurası.
Arkadaş yani bunu söyleyenin aklı başında değildir yani.
Doğru var herhalde.
Yani eğer ki seçimde her şey mübahsa Bunlar için hiçbir şey mübah değil.
evet.
Böyle bir şey olamaz yani.
Bakın İmarda da park alanı diye yazıyor.
Evet.
Yani size satmış olsak, bir bina yapacak olsanız tapunuzla gelip ruhsat alacaksınız değil mi?
Evet, evet. Tabii, tabii canım ya.
Aynen,
Tapu olmayan yere ruhsat da
Evet. Ya baş...
Arsa satışının olmadığı olay yerinde belgelerle kanıtlanırken Başkan Başdeğirmen ise seçim döneminde böyle yalanlara üzülüyoruz, milletin aklıyla oynamak istiyorlar diyerek tepkisini gösterdi. Esnaf da Başkan Başdeğirmen'in yanında olduklarını belirtti.
İnşallah hep beraberiz ama üzülüyor insan da bunu gelip de burada bunlar söylemesine falan.
Ben zaten ben zaten e, senin dükkanında da görüştük seninle.
Ama siz gibi yani milletin aklıyla oynamak istiyor ya. İnsan bunu kim inanır buna ya?
Aynen öyle.
Bizi saf mı zannediyor?
Evet.
Yani saf bizi kandıracak, tepki doğuracak yani aklı sıra. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Parktır burası, tapusu yoktur buranın.
Evet.
Buralar tapu dışındadır. Bunun için, satmak için benim tapu olması lazım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın ya?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun. Biz de iyi olduk vallahi sizi görünce.
Siz de zaten bir önce seçimde zaten burada bir ziyaret ettiğiniz. Biz hemfikiriz. Allah'ın izniyle biz yani sizinle beraberiz.
Rabbim yolumuzu açık eylesin inşallah.
İnşallah bu konuda
Güzel sonuçlarla hizmete devam edelim.
biz sizden memnunuz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Biz de sizlerden inşallah. Allah razı olsun.
Allah başarılar versin.
Amin inşallah.
Ispartalı olarak da yani bir yatırımlarınız, şeylerin çok güzel. Yani bir eser bırakmanız çok önemli.
Şükür. Şükür. Şükür.
Yarın torunlar diyecek ki, yani dedem burayı yaptırdıydı, onun sayesinde millet gelecek, bir gezecek. Yabancı gelse nereye gidecek, gidecek ha.
Önemli olan o değil mi?
Ön, tabii bu ya. Es, ha, bir eserle yani bir anmak yani.
Öldükten sonra arkada bir şeyler bırakmak. Önemli olan.
Önemli olan bu.
Çok şükür. Rabbim nasip etti bize.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra daha fazlasını nasip edecek.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizi görüp de iyi olmamak mümkün mü ya?
Allah iyilikler versin. Maşallah iyisin, iyisin.
Amin. Rabbim yardımcımız olsun.
Desteklerim sizlerle.
İnşallah. Sizin desteklerinizle inşallah başaracağız. Merhaba de. Bugün ben e, başkan amcamla gezeceğim demiş. Bütün sokakları beraber geziyoruz.
On numara.
Evet. Yetiştiriyoruz.
İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım, Allah kolaylık versin.